Ne işin var senin burada?
Vay. Ne haber arkadaş, iyi misin? Başınız sağ olsun. Toprağa vermişsiniz, mahalleli söyledi.
Eyvallah. Bitti mi?
Yok, bitmedi. Aslında daha yeni başlıyorum. Gel seninle bir konuşalım şurada.
Ya Yılmaz bir git, işin gücün yok mu?
İçeride birileri var.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Evi satın almışlar. Ahmet diye birinden bahsediyorlar. Tanıyor musunuz? Ondan almışlar.
Yılmaz amca sen ne diyorsun? Babam evimizi mi satmış?
Haberiniz yok mu sizin? Korkut, ketenpeleğe mi getirdiler lan sizi?
Yok. Yok satamaz benim bu ev. Hakkı babanın emaneti o. Satamazlar.
Emine tamam sen sakin ol. Bir yanlış anlaşılma falan olmuştur.
Ne yapıyoruz? Gidip dövelim mi herifleri?
Kimsiniz lan siz?
Biz bu evi satın aldık.
Kimden aldınız?
Ahmet Bey sattı bize.
Oğlum bu ev kardeşimin. Kimseden alamazsınız öyle.
Ben emlakçıyım kardeşim. Anlatayım sana. Ahmet.
Kocam benim o, kocam.
Ha, aynı zamanda da vasisiymiş.
Ne demek o, anlamıyorum.
Emine Hanım'da biraz zeka geriliği var ya.
Doğru konuşsana sen.
Ben olan biteni anlatıyorum hanımefendi. Hastaneye yattı ya, Ahmet mahkemeden vesayet kararı aldırmış. Malına sahip çıkamayacağını düşünmüş. Sonra bize geldi. Bu evi satacağım dedi. Müşteri bulduk.
Ha. Kalk. Kalk adamın da git buradan. Defol!
Hadi yürü, ne bakıyorsun, yürü.
Para verdim kardeşim ben. Tapuyu bedava mı aldık? Zaten kazıklamış beni de. Ben parama bakarım.
Ya hadi yürü hadi.
Paramı getir.
Yürü!
Bir yol buluruz.
Benim evim burası. Bana emanet bıraktı Hakkı baba.
Emine, kardeşim. Ben halledeceğim her şeyi, sen merak etme. Kimse senin evini senden alamaz. Tamam? Ceylan geçin içeri.
Hadi gel. Gel otur.
Bak Korkut, bak ben sana bir akıl vereyim, ister misin? Vereyim, vereyim. Git Memduh'tan para iste. Anladın? Ne de olsa herifin hayatını kurtardın oğlum. Herifin sana borcu var, can borcu, boru değil bu.
Karışma işime Yılmaz.
Ne kızıyorsun lan? Senin yanında yer alıyoruz işte.
Ben Memduh'tan para falan istemem.
Nedenmiş o?
Öyle işte.
Niye? Kıyamıyor musun herife? Oğlum bak sen bu herifi bir seviyorsun, meviyorsun. Toz kondurmuyorsun, laf ettirmiyorsun da o adam sağlam bir adam değil ha. Bak Aslı'ya emanet ettim, göz koydu. Ya hadi beni bırak, anladık adam değilim de. Sağ kolunun eski sevgilisine göz koymak falan. Uyar mı bunlar racona? Söyle, uyar mı? Nereye?
Senin geyiğini dinleyemeyeceğim Yılmaz.